Sound tekrar müziğe giriş yapacağım. Sesim için kusura bakmayın.
Sese nazar değdi diyebilir miyiz efendim?
Yani müziğe bu şekilde giriş yapacağıma ilanı böyle vermemeliydim.
Hı.
Evet.
Efendim bazı haberler de var tekrardan barıştığınıza dair.
Evet. Biz çok barışık bir çiftiz. Biz zaten birbirimizi çok seviyoruz.
Evet.
Hiçbir öyle bir problemimiz yok.
Hı hı.
Ama hani evlilik hani öyle bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
Ama çok güzel sıcak bir yerden çocuklarımız için ve birbirimize sevgimiz, saygımız her zaman baki. Öyle.
Yani sık sık bir arada göreceğiz sizi zaten.
Evet. Yani zaten.
Şöyle iddialar da vardı efendim. Özellikle yurt dışından oturum almak için bu evliliği devam ettirdiğinizde
Evet.
Yani artık
söylenmişti, yazıldı, çizildi.
Portekiz.
gerçekten ilişkimiz için ben artık bir şey konuşmak istemiyorum.
Hı hı.
Yani hem çok fazla böyle sakız oluyor, dışarıdan da sorular geliyor falan. Bitmiyor yani bu. O yüzden ben artık bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum. Sizden de bununla ilgili lütfen saygı bekliyorum.
Peki çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Peki geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun tekrardan.
Çok sağ olun.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzım.